Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ford ile devam edelim. Ford şirketimiz tarafında teknik manada daha önce yapmış olduğumuz analizlerde vurgulamış olduğumuz hedef değer biliyorsunuz ki aşılamadı. Hem Borsa İstanbul'a Ağustos sonu itibariyle gelen satışların etkisiyle hem de 22 Eylül itibariyle bir kez daha ekstra Borsa İstanbul'un 11.600'leri aşamayıp bugünkü 10.700'lere ulaşması sebebiyle maalesef Ford da hedefe gitmişti. Hedefini aşamadı ve geri çekildi. Bu hedef 108 TL biliyorsunuz ki ilk hedef 108-112 aralığı, ikinci diğer teknik hedef ise 120 TL'ydi. Bu iki hedefi de yani aslında tabii ki gayet güçlüydü Ford. Çok iyi bir performans gösterdi. Ne demiştik beraber sizlerle yapmış olduğumuz analizlerde, bak bu Ford bu fiyattan kaçmaz. 83 TL'ye bakın hazır düştü. Bu fiyattan alınır. Hedef 110 olur, yükselir diye aktardık. Gayet güzel, benim beklentim olan 107-110 aralığının bile üstüne atıp 118'e bile gitti. İşte aslında olay bu. Hedefe gitti Ford. Yani hedef aşılamadı ve bitti. Bu kadar. Bir başka ifadeyle bugüne kadarki dönemde hep mantığı nasıl işledi 2023'ün sonundan beri bakarsanız eğer Ford'a 80 85 aralığından Ford'u al, 108 120 bant aralığına gidince sat. Doğru mu? Bu şekilde ilerlemiyor mu Ford'un mantığı? Maalesef, değil mi? Yani al sata döndü şirket. Alt taraf 80-85, üst taraf 108 118, bu kadar. Biz kaldık bu şekilde. Yani yeşil ile göstereyim bakın, alttaki bölge 80-85. 80-85 birçok kez bugüne kadarki dönemde test edildi. Kimi zaman destek, kimi zaman direnç olarak ama her zaman 80-85 bizi maksimum 108-118'e götürebildi. Örnek 1.
108 118, yine bakın 80-85. Yine 108 118 ama yine 80-85. Yine 108 118 ama yine 80 ve 85 geldi farkındasınız. Sonuç ne dedik hep beraber, yine alalım. Pozisyon açalım. Yine buradan bir hareket bekleyelim. Bekleyeceğimiz hareket 108 olacak. Yine bakın 118'e gitti şirket. Yani beklentimize yine hedefe gitti. Mantık böyle ilerliyor maalesef. Yani yeşil bölgeye geldi al. Kırmızı bölge yani 108 118'e geldi sat. Doğru mu? Tekrar sattığın malı yeşilden yerine koy. Yani 80-85'ten yine kırmızıya git. Yeşile dön, kırmızıya git, yeşile dön ve kırmızıya git olacak şekilde yukarı yönlü her hareketin farkındaysanız kalıcı bir hale gelemediğini görebiliyoruz. Yani hareketler tabii ki geliyor ya da düşüş tabii ki geliyor ama düşüş gelse bir noktaya, yeşil bölgeye, yükseliş gelse kırmızı bölgeye. Bunun dışında bir hareket görmüyoruz Ford'da. Olay bundan ibaret. Bu yüzden sizlerle birlikte bu bölge aralığını takip etmeye devam edeceğimizi vurguluyoruz. Bu kanal içi hareket devam edecek. 2,5 yıldan bu yana bu kanal içi hareketi 2 yıldan beri takip ediyoruz. Daha herhangi bir şekilde şirket 2 yıldan beri bunun dışına çıkamadı. Çıkamadığı müddetçe de farklı bir eğilim konuşamıyoruz. Yani bugün Ford yine tabii ki güçlü değil. Önce onu söyleyeyim, zayıflıyor. Her geçen gün düşmeye devam ediyor. Teknik manada şu anda baktığınızda 98 yüzlü fiyatların altına da indi. Bu da 92'ye doğru düşüşlerin, hatta piyasaya bağlı 88'lere doğru düşüşlerin tekrar önünü açtı. Şu an Ford'un önü aşağı doğru açık. Ama tekrar söylüyorum, yani bu şirket diyoruz ya, düşse düşse yeşil bölgeye. Hani bugün diyelim ki toparladı, gitse gitse kırmızı bölgeye. 108-18'in dışına çıkamayan bir Ford gördüğüm sürece bu dalgalanma devam edecek Ford içerisinde, bu kanal içi hareket içerisinde bilginize. Ve Tofaş ile devam edelim. Tofaş şirketimiz tarafında ise teknik olarak yukarı yönlü yükseliş yönlü eğilimlerin devamlılığını birlikte bekliyoruz. Trendler gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Üst boyun çizgisini kırdı geçti diyebiliyorsunuz ki anlatmaktayız. Önü yönü şirketin açık. Performans bekliyoruz. Gayet her şey gayet teknik manada tüm koşullarıyla güzel. Yani hangi açıdan bakarsak bakalım. Yani bakın sadece burada tekniği söylemiyorum. Bir de Borsa İstanbul biliyorsunuz ki Ağustos sonundan beri, özellikle son 22 Eylül'den beri düşüşte. 10.700'e kadar 11.600'lerden düştük farkındaysanız son dönemlerde. Ama buna rağmen aynı zamanda ya da bir Ford'a göre belki de inceleyip baktığınız zaman çok daha iyi bir görüntüyle devam ediyor. Ford hedeflere gitmiş, hedeflere kıramamış, geri çekilmiş şu anda gözükürken ve düşüş yönü eğiliminin de önünü açtı. Negatif şu anda Ford. Ama Tofaş tarafına baktığınız zaman her şey gayet kontrol altında gözüküyor. Başlayalım kriterler ile. Bir, hala yükseliş yönlü trend eğilimimiz devam ediyor farkındaysanız. Yani 200 günlük hareketli ortalamasının şirketimiz üzerinde. Hem trend desteklerinin hala üzerinde. 20, 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar ile o kırarsa gider diye ifade ettiğimiz, hatırlarsanız ki 220'li rakamlar söz konusuydu. Anlattığımız noktayı kırdı, geçti. O günden beri de yükselişini sürdürüyor. Bakın bu rakam şu anda 216'ya denk geliyor. Şurası 215'li seviyeler güncel. Bunların üstüne attığı günden beri güçlendi. Kırılamayan dirençler kırıldı, geçildi. Yani kırılamayan sürekli gidip aşamadığımız, bakın 1 geldi şirket kıramadı geri çekildi, 2 geldi şirket kıramadı geri çekildi, 3 geldi 4 geldi aşamadı, 5 geldi aşamadı, 6, 7, 8 sonunda kırdı geçti. Yani bakın farkındaysanız ilk defa bunlar yaşanıyor. Üstüne attı. Bu pozitif görüntü.
Bunlar hala aynı zamanda devam ediyor. RSI hala güçlü. 50 referansının farkındaysanız üzerini kapatıp kalmaya devam ettiğine şahitlik ediyoruz sizlerle birlikte. Bütün koşullar gayet iyi bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Ha peki fiyatlar neler? Yani trend desteği var diyoruz. Ya da burada mesela 212-220 aralığı var diyoruz. Bunlar ana bantlar. 212-220 ana bant. Bir şirketin, Tofaş'ın bozulması için gereken bir rakam. 245-250 aralığı ara bölge zayıflama noktası. 258 şurası. 258, 253 momentum noktası. Momentum noktası nedir peki? Yükseliş yönlü eğilimlerin devamlılığını sağlayan nokta. 253-258. Birlikte bunları izliyoruz. 212-220 bozulma, 245-250 zayıflama, 253-258 ise momentum noktası. Bunların hepsinin üstünde kapatıp kaldığımıza göre tahtada herhangi bir sorun olmadığını, 9 koşul var, 9'un da üzerinde olduğunu, bunlarla bu görüntüye göre, bu koşullara göre de yükseliş yönlü hareketlerin devamlılığını 275 hedefi çok önemli. Orası çok ciddi bir direnç. Onunla uğraşacak. Onu eğer aşarsak 288'lere doğru, oraya aşarsak 300'lere doğru bir eğilimi beklemeye devam ediyoruz Tofaş tarafında hala bilginize. Doğuş Otomotiv ile devam edelim. Doğuş Otomotiv şirketimiz tarafında ise yukarı yönlü eğilimlerin tekrar başlayabilmesi, şirketin üzerindeki baskının bitmesi için tekrar 170'li fiyatlara kadar biliyorsunuz ki düşmüştü. Oradan dönmesi ama aynı zamanda yaşanan yükseliş yönlü eğilimlerinde kalıcı hale gelebilmesi ve değişebilmesi için ise 208'li fiyatların üstüne atabilmesi lazım demiştik. Yani şirketimiz 170'e kadar düşüyor. Bu 170-150 aralığından dönüyor. 200-210'a gidiyor. O noktaları aşamıyor, geri çekiliyor. Biz bu iki bantta sıkışıp kalmış gözüküyoruz son yaklaşık bir yıldan beri. 170-150 bakın aralığı şu bölgeye denk gelirken onu bakın referans olarak kabul ediyoruz çünkü. Burası 150-170 aralığı, yeşil ile gösterelim. Bakın şurası 150, 170, bakın 170, bakın 170, 170, 150, 170, 170, 170. Fiyatlar belli. Bizim şirket genel itibariyle Doğuş Otomotiv düşse düşse, geri çekilse, satış yese her zaman düştüğü fiyatlar belli. 150, 166, 170 fiyatlar bunlardır. Öncelikle bunu buraya not birlikte alalım. 150-170 aralığı. Biz buradan dönüyoruz. Yani yeşile düşeriz. Evet ama oradan da döneriz. Döndüğümüz zamanlarda ise hep bir hedefe gideriz. Bu hedef bakın 1, 2, 3, bakın 4, 5, 6, bakın 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 kez olmak üzere 2023'ten beri kıramadığımız bir yer. Kanal bölgesi olarak karşımıza çıkan noktadır. Burada aşamıyoruz. Yani az önce ifade ettiğim gibi 207, şurası bakın 200, düzeltme 204, 217 aralığı olarak karşımıza çıkıyor. 204, 217 aralığı olarak da karşımıza çıkıyor. Yani bir başka ifadeyle bizim Doğuş evet düşüşler getirmekte, geri çekimler gelmekte, düşüşler geldiği zaman ise 166-150'ye kadar geri çekilebilmekte ama o kadar.
Tam tersine pozitif olduğunu varsayalım. Gidiyor, yükseldiğini varsayalım. Tekniği pozitife döndü. Her şey güzel güçleniyor. Hareketler geliyor. Gittiği fiyat bu. 204-217 kırmızı bölge. Yani biz iyi olsak gittiğimiz bölge kırmızı bölge. Kötü olsak düşsek düştüğümüz yer yeşil bölge. Dışında bir performans 2023'ten beri görmüyoruz. Ha bizim şirketin genel itibariyle pozitif olarak ifade bu yüzden edebilmemiz için bu bölgenin kırılmasına, tam tersine tahtayı negatif olarak artık değerlendirmemiz için ise buradaki bölgenin aşağı kırılmasına ihtiyacımız var. Yani net görüş değişikliğine gidebilmek için. Ama bunun dışında ne bugün bir pozitif görüntü, yani 204-217 kırmış geçmiş bir Doğuş Otomotiv, ne de tam tersine 150-166 aralığındaki kanal bölgesinin altına inen negatife giden bir Doğuş Otomotiv görüyorsunuz. İkisi de yok. Şirket nerede peki? 2023'ten beri olduğu gibi buradaki kanal bölgesinin farkındaysanız içinde durmaya devam ediyor. Kanal içi hareket 150-166 altta, 204-217 üstte. İşte biz böyle de dalgalanmaya devam edeceğiz. Borsa düştü, buraya düşeceğiz. Borsa gidiyor, hareket geliyor, sektör gidiyor, Doğuş gidiyor, yukarı gideceğiz. Kırmızı bölge, yeşil bölge dalgalanması devam edecek bilginize. Özetle bugünün tekniğini ben hala nötr olarak kabul ediyorum. Yani tahtada 150-166'nın hala üzerinde, bu da Borsa İstanbul toparlandığı anda yine şirketi merak etmeyin, yine 200, 204, 215 gibi fiyata doğru gider anlamı taşıyor bilginize. Bunu hani sorduğunuz zaman bunun cevabını verebiliriz. Dediniz ki Borsa İstanbul düşüyor. Dediğim gibi çok hiçbir özel bir şey yok. Düşse bile dediğim gibi 166'ya düşüyor şirket. Bu 150, 166 hiç daha dışını anlatmadık bile. Ben 2 yıldan beri Doğuş Otomotiv analizi yapmaktayım. Daha bir kere şunun altını anlatmadım. 166, 150. En fazla bunu gördük şimdiye kadar. Oradan dönüyor şirket. Böyle bir süreç. Gittiği yer belli, düştüğü yer belli. Beklemeye devam ediyoruz biz de. Çok olağan dışı bir görüntü hala Doğuş'ta yok bilginize. Karsan Otomotiv ile birlikte devam edelim. Karsan Otomotiv şirketimiz tarafında ise daha önce yapmış olduğumuz analizlerde vurguladığımız hedef değere doğru ilerleyişi beklemeye devam edeceğiz orta vadeli süreçte. Çünkü biz her yıl bir kere de olsa yukarı yönlü bir yükseliş hareket denemesi gerçekleştirmekteyiz. Şimdi burada asıl sorun şu. Şimdi bakın Karsan hep düşüşler bakın şu bölgeye doğru gerçekleştirmekte. Her yıl bir kere buraya geliyor Karsan. Yani tamamen bir alsat tahtası diyebiliyorsunuz ki ifade ediyoruz. Maalesef durum bu şekilde. Alıp bekleyen bugüne kadar para kazanmadı. Ha, sadece alsat yapanlar mı para kazanıyor diye sorduğunuz zaman bunun sebeplerini açıklayabilirim sizler için. Bakın yeşille gösterelim. Sürekli trend desteği her yıl 2022 yılı, bakın 2023 yılı, bakın 2023 sonu 2024 yılı, 2025 yılı bir şirket hep mi bu bölgeye düşer? Düşüyor. Yani fiyatı ne olursa olsun. Bak 19 lira 50 kuruştan düştü şirket. Düşünsenize 19.50'den şirket çöktü. Ana majör kanala geri düştü. Yani düşmez, etmez, geri çekilmez diye bir şey yok. 19.50'den şirket 9 liraya kadar, bak 8 lira kaça kadar görmüş? 8 lira 70 kuruşa kadar geri çekildiğini görmekteyiz. 8.70 9.30'a kadar düşmüş. Nereden? 19.50'den.
Şimdi buraya doğru düştüğü zaman 2022'den beri hep dönüyor aynı zamanda. Aynı zamanda yani diyoruz çünkü bakın hep aynı şey. Yeşil bölgeye düş, dönüş. Ve hedefe git kırmızı bölgeye. Düşüş. Tekrar dön yeşil bölgeye. Yeşil bölgeden dönüş, tekrar talep ve yine hedefe gidiş. Yine kırmızı bölge, yine düşüş. Yeni, bakın her yıl bir kere 2023 yılı düşüş. 2024 yılı hareketi. Biraz hareketler bu sefer diğerlerinden farklı olmaya çabalasa da kalıcı olmadı. Yine şirket bu bölgelerden farkındasınız düştü, çöktü. Yine başa döndü. Geldik 2025 yılına. Bakın 2022 hareketi, bakın 2023 hareketi, bakın 2024 hareketi. Şimdi işte önümüzdeki dönemlerde yine hani Karsan giderse nereye gider diye sorduğunuz zaman işte yine yeşil bölgeye düştü. Alan yine aldı. İşte giderse de şirket daha gitmedi gerçi. Giderse de şirket buraya gidecek yine yani. Hedeflenen değer yine burası olacak önümüzdeki dönemlerde bilginize. Bu kadar. Başka bir şey pek fazla vaat etmiyor. Her yıl olduğu gibi yine şu anlık bunu konuşmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte Karsan Otomotiv'de. Bu da teknik manada 2022'den beri aşamamış olduğumuz bu bölge olan 13 lira 10 kuruş 14 lira aralığına denk gelecek. Şurası 13 lira 10 kuruş 14 lira aralığına denk gelen nokta olarak karşımıza çıkacak. Birlikte bunu izleyeceğiz. Buraya geldik çöktük. Geldik çöktük. Tekrar denedik farkındaysanız düştük. Tekrar altına sarktık, düşüşler devam etti. Yeşil bölgeye indik ve ileride yine buraya doğru gelmeyi birlikte hedefliyor, anlatıyor ve bekliyor olacağımızı değerlendireceğiz. 13 lira 10 kuruş, 14 lira 10 kuruş aralığı hedef değeri Karsan'ı unutmayın bilginize önümüzdeki 2025 sonuna kadarki dönemde tekniği tabii şu anda pek müsait değil bana sorarsanız. Yani hala zayıf, borsa zayıf, sektör zayıf. Karsan hala baktığınız zaman 11 lira 50 kuruşun bile üstü kapatamıyor. Yani 11.50 kıracak da 12.10'a gidecek. 12.10'a gittikten sonra 12.50'yi kıracak. Ondan sonra ancak bunlar gelecek. İş çok. Ama derseniz ki yani her yıl bak bir kere yapmış dediğim gibi evet yani yıllık bazda bakarsanız tabii ki burası yine muhtemel olacak diye ifade edebiliriz. Bir piyasa toparlandığı anda bunu yapabilecek bir tekniğe sahip olabilir bilginize ama onun dışında farklı bir beklenti çıkar mı? Eski bantlara doğru dönüş yaşanır mı? Daha diyorum ya 11.50'yi bile kırıp geçemiyoruz. 12.10'a gidemiyoruz. 12.50'ye daha gidemiyoruz. Bak daha 13.10 14 bile kırılmadı. Ondan sonra ancak konuşuruz. Önce bunları bir yapsın, tekrar değerlendiririz bilginize. Sizlerle birlikte Karsan'da yine kırmızı bölgeyi takip ediyor olacağız önümüzdeki süreçlerde bilginize. Ve Otokar ile devam edelim. Otokar şirketimiz tarafında yapmış olduğumuz analizlerde 480 liranın altında kalmasın. Her zaman psikolojik fiyat 500-510'lu fiyatların üstünde kapatıp tutunsun, fiyatlasın diyebiliyorsunuz ki vurgulamaktayız. Bunların üstünde kapanışlar yapılmadığı müddetçe de hareketlerin devamlılığı hani tekrar gelebilmesi, evet bir düşüş yaşansa da geri çekilse de tekrar hareketlerin devamlılığı yaşanması için mümkünse bu fiyatların altına inmemesi lazım diye vurguluyoruz. Hala baktığımız zaman güncel bu fiyatlar, yani mümkünse 474 470 fiyatlama aralığı, yani şurasının altına inmeyen, Her zaman mümkünse 500'lü fiyatların şurası bakın 510'lu fiyatların üstünde kapatan kalan bir otokar arayışındayız. Bugün hala bizim şirket bunların altına inmedi. Ama aynı zamanda üzerinde de değil. Peki niçin bu fiyatı bu kadar çok vurguluyoruz? Çünkü 2024 yılından beri bir türlü biz bu bölgelerin üstünde kapanışlar yapamıyoruz. 2024 yılını takip ederseniz eğer bakın yine aynı şekilde 475 seviyesi şirket vurdu kıramadı çöktü. Tekrar şirkette bir performans ortaya çıktı. Yine bir türlü 510'lu fiyatların üstünde kapanışlar istikrarlı gelemedi. Düştü şirket. Bir kez daha 500-510 yok. Tekrar 500'ler yine yok. Kırdı gitti farkındaysanız. Performans geldi. Tekrar geri çekildi. Bu sadece bir kez oldu tabii ki. Yine geri çekildik. Tekrar denedik, yok, geri çekildik. Tekrar, tekrar sürekli olarak bunu tekrar ettik. İşte 2024 yılından gelen bu bant 2025 yılının Temmuz'unda bir kez daha kırılmak için adım atıldı. Bir kez daha bak şirket bunun üstüne çıktı ve bu sefer yeşile çekiyoruz. Niye? Çünkü dirençti ya. Destek artık olacak. İşte biz hala bunu arıyoruz. Aman diyoruz buradaki bölgenin altına inmesin. Neden? Çünkü bu bölgenin altına indiği zaman gördüğünüz gibi hep otokarda düşüş yönlü eğilimlerin önünü açtığımızı ifade ediyoruz. Durum bu şekilde aslında. Hep bakın farkındasınız bir geri çekilme eğilimi ortaya çıktığını ifade ediyoruz. Olay bu şekilde. Bakın şimdi bu bölgelerin üstünde kapatıp kaldıkça da bakın performans yukarı yönlü geliyor. Biz bunu arıyoruz işte. Yeşil bölgenin altına inmeyelim ki hala buradaki artı bantta belki daha basit ifadeyle artı bantta olmaya devam edebilelim. Burasını referans olarak kabul edin. 510, 475, fiyatlama burası aralığı. Şurası da bakın 510. Görüyor musunuz? Bak burası 475. Burasını referans olarak kabul edin. Bunun üstünde ise bakın artı mücadelesi. Bunun altında ise bakın farkındaysanız eksi mücadelesi çünkü şirketin sürüyor. Yani bakın bu sefer şirket çözülüyor. 444 geliyor, kimi zaman 407 geliyor, 396 gelebiliyor, bakın 387 gelebiliyor. Yani altlar geliyor. Kırmızı bölgenin üzerindeysen yukarıya, altındaysan ise aşağı yönlü bir baskı eğilimiyle karşı karşıya kaldığımızı görebiliyoruz farkındaysanız otokarda. Olay bundan ibaret olduğunu vurguluyoruz. Hala takip ediyoruz. Şu anda hala dediğim gibi bozulması böyle ciddi oranda yok. Bozuldu. İyi mi değil. Kimse zaten şirkete iyi demiyor. Tekniğine şu anda o ayrı mesele ama hala bozulmadı. Kapıya dayandı, sınırdayız. 470'in altına inmeyen, 510'lu fiyattan üstünde kapatan kalan bir sizlerle birlikte tekrar söylüyorum otokara ihtiyacımızın olduğunu vurguluyoruz. Bunu yaptık mı gerisi kolay. Yani bunu yaparsak tekrar 510 üstüne attık mı hemen Borsa İstanbul toparlandığı anda tekrar önümüzü çünkü yukarı yönü açacağımızı unutmamalıyız. Durum bu şekilde. Ve Türk Traktör ile devam edelim. Türk Traktör şirketimiz tarafından yapmış olduğumuz analizlerde artık son fiyata yani 550 TL seviyesine geldiğinden bahsetmekteydik. 2023 yılının sonundan bu yana bu rakamı takip ediyoruz. Asla bu fiyatların altında kapatmamalı. 550'nin altında kalmayan, her zaman 570 TL gibi fiyatların üstüne tutunan bir Türk Traktör arayışındayız. Bunun sebebi 2023 yılından bu yana diyorum ya, yani bir türlü tamam ilerleyişi yok, model portföylerde yok. Bakarsanız aracı kurumların yapmış olduğu hedef fiyat güncellemelerine şirketin ettiği eder 800 TL gözüküyor. Bir, aynı zamanda aracı kurumlar model portföyüne koymuyorlar.
Bunu daha önce anlatmıştım sizlere. Öyle çok model portföylerde olan alın, ucuz, kelepir denilecek bir şirket değil Türk Traktör bu sene. Göndermiş olduğu bilançolar sebebiyle. Ha yine de bu fiyatlar hak etmiyor, ayrı. Yine de bu şirketin ederini aracı kurumlar 750-800 aralığı olarak ortalama belirliyorlar. Önce onu söyleyelim. Ama aynı şekilde tekrar söylüyorum, yani gitmiyor. Mesela bugün bakıyorsunuz yine 2023 yılındaki fiyatlardayız. 2023 yılı düşünsenize, 2023 yılının geçen sene bugünlerinde, geçen sene de bu böyleydi. Bu sene de aynı şekilde. Hala aynı fiyat 550. 2023 yılı 550, 2023 sonu 550'yi anlatıyoruz. 2024'e doğru geldik. Sonra düştük. Yani yine yaklaşık olarak 600'lere düştük. Sonunda yine baktığımızda 2025 yılına girdik. Yine 550. Yine aynı fiyatlar. Hep aynı şey. Yani alıp bekleyen para kaybetmekten başka bir şey yapmamakta maalesef. Ha ben düşecek, daha da geri çekilecek demiyorum. Tam tersine diyorum ki bak 550 fiyatına hep dönmüştür. Yani 550 asla kırılmaması lazım. 550 TL seviyesinin altına inmediğimiz biz müddetçe toparlama bekleyeceğiz yani Türk Traktör'de. 2023 yılında 550'ye geldi döndü. 2023 sonu 550'ye geldi döndü. 2024 yine sonunda biliyorsunuz ki Eylül'de, 2025 yılında başında, yine 2025 yılının Haziran'ında, Temmuz'unda farkındaysanız hep toparlanma yönelik eğilime gitti Türk Traktör. Hiç biz bugüne kadarki dönemde telafiler göremedik. Bu yüzden yine sizlerle birlikte yani 550'nin altına inip altına sarkma, bunu görmüyoruz, bu bir. İkincisi yaşanan yükselişlerin de hani devamını göremiyoruz. Performans 750-800'e kadar geliyor. O yüzden az önce de bunu ifade ettim. Kırmızıyla göstereyim orayı da. Bakın şirket bir performans yapar ama 750'ye kadar. Yine bir yükseliş yapar ama 800'e kadar. Olay bundan ibaret. 2025'te böyle geçti. Yine bakın 2025 Temmuz Ağustos'unda ancak buraya yükselebildi. Çok zayıf. Endeks gitti. Oldu 11.600 rekor tazeledi. Biz bırakın 750'ye, bakın 730 750 burası. Burası da 800. Bırakın oraya gitmeyi. Biz daha Türk Traktör'de Borsa İstanbul 11.600 olurken 650'yi aşamadık. Yoksa ben hedefleri yok demiyorum. Tekrar söylüyorum. Bugün 550'nin altına inmezse bu şirket 650, 730 ve 800 gibi hedefleri tekrar ben olduğunu, piyasa bulduğu anda, istediği anda aslında bu 3 hedefe gitme potansiyeli bu sene olduğunu vurgulamaktayım. Ama bunun dışına çıkamıyor. Yani bugün bir beklentiniz varsa bile 550 altına inmediği müddetçe bu Türk Traktör tarafında bu 3 hedefi beklemeniz gerekiyor. 650, 730 ve 800. Ancak böyle. Ama baktım gördüm 550 bile altına iniyor. Anlatacak geriye bir şey kalmaz. Eğer 550 TL'li seviyelerin altına bile inerse düşüş yönlü eğilimlerin devamlılığı beklenir. Yine şirket geri çekilir bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın.
Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.